Şöyle önce de şöyle vereyim.
Murat, Murat, Murat kenara çekilir misin?
İlçe başkanımız da gelsin. Bunu verirken bir fotoğraf alalım hem.
Murat, Murat.
Ziyaret fotoğrafı.
Göremiyoruz orayı. Burada başkanım.
Son dört ilçe başkan adayımızın belirlenmesi kalmıştı. Yapılan parti meclisi toplantısı sonunda dört belediye başkan adayımız da belirlendi. Ankara'nın artık bir büyükşehir belediye başkan adayı, yirmi beş ilçe adayı belli. Artık örgütlerimizin ve adaylarımızın aktif bir şekilde seçim kampanyası yapması için her şey hazır. Bizim açımızdan her sandık yeni bir dönemin başlangıcı. Bu yerel yönetimler de Cumhuriyet Halk Partili belediyecilikle, sosyal demokrat, sosyal belediyecilikle Ankara'nın eksik kalan ilçelerini buluşturmak için bir araç. Mevcut belediyelerimizi koruyacağımız konusunda en ufak bir kaygımız yok. Ankara Büyükşehir açısından hedefimiz Büyükşehir Belediye Meclisi'nde çoğunluğu sağlamak. Çoğunluğu sağlamak için gereken belediye sayısına ulaşacağımıza da inanıyoruz. Önümüzdeki dönem Sayın Mansur Yavaş'ın hem artan belediye başkan sayısıyla birlikte iletişim içerisinde çalışabileceği daha fazla sayıda belediye başkanımız olacağını, hem de Büyükşehir Belediye Meclisi'nde grup çoğunluğunu yakalayacağımıza yürekten inanıyoruz. Bu hedef içinde çalışmaya zaten başlamıştık ama son açıklanan belediye başkan adaylarımızla birlikte daha da hızlanacağız ve netice alacağız. Bir süredir sokaktayız. Sokaktaki heyecanı görüyoruz. Sokakta A K P'nin yıprattığı, yorduğu, mutsuzlaştırdığı birçok insanla karşılaşıyoruz. Emekliler mutsuz. Hem sefalet düzeyindeki emekli maaşlarından dolayı mutsuz, hem emekliler arasında yapılan ayrımcılıktan dolayı mutsuz. Çalışanlar mutsuz. Enflasyon o kadar hızlı yükseliyor ki asgari ücret artışları en fazla bir ay, iki ay bir araya merhem oluyor. İki ay sonra çok ciddi bir erimeyle karşı karşıya kalıyor. İşsizlik, özellikle genç, eğitimli işsizlik had safhada. Atanamayan öğretmenler çok büyük bir sorun.
Sorunları saymaya devam edersek bütün günü sorun sayarak geçirebiliriz. Ama gündem madem yerel seçimler, o zaman bu gündeme dönersek, Büyükşehir son beş yılda geçtiğimiz yirmi beş yılın tahribatını gidermeye çalıştı. Önemli ölçüde de başkente yakışır bir toparlanma sağladı. İkinci beş yılla birlikte Ankara'nın bir başkent olarak geçmişteki özelliklerine kavuşması için gerekenlerin yapılacağına inancımız tam. Bugün açıklanan belediyelerimizden bir tanesi başkentin ve cumhuriyetin kalbi olarak saydığımız, bizim gönlümüzde her zaman Cumhurbaşkanlığı makamı olarak belirlediğimiz Çankaya Köşkü'nü de içerisinde barındıran Çankaya İlçe Belediye'miz. Çankaya Belediye Başkan adayımıza ve Çankaya İlçe Başkan adayımıza bu vesileyle ayrıca bir kez daha hoş geldiniz demek istiyorum. Çankara'yı, Çankaya'yı Cumhuriyet'in başkentine yakışır bir ilçe olarak yönetmeye devam edeceğine dair en ufak bir kuşkumuz yok. Zaten bayrağı bir başka Cumhuriyet Halk Partili'den alacak ve hedefi de daha yukarıya çıkarmak olacak. Yine Sincan, Akyurt ve Çubuk'ta aday olan arkadaşlarımız bayrağı devralmak ve Cumhuriyet Halk Partili belediyelerle bu ilçeleri tanıştırmak için yarışacaklar. Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarının olduğu ilçelerin fark yarattığını, her geçen gün gelişmişlik endeksinde yukarıya doğru çıktığını kanıtlarla görüyoruz. Onun için biz yürekten inanıyoruz. Ankara gelişecek ve Ankara'nın gelişmesine de Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları damgasını vuracak. Sözlerimi bitirirken bir gün önce gerçekleşen maden faciasına dikkatlerinizi çekmek istiyorum. Yaşamını kaybeden işçilerimize başsağlığı diliyorum. Yaralı olanlara acil şifalar diliyorum. Bir kez daha kötü yönetim örneği gördüğümüzün de altını çizmek istiyorum. Kötü yönetim ve rant hırsı yalnızca kentleri talan etmiyor. Madenlerde kazalara neden oluyor, ölümlere neden oluyor, doğanın tahribatına neden oluyor. Tabii ki önceliğimiz insan yaşamı ama bir yandan da şunu biliyoruz, maden kazası aynı zamanda bölgede büyük bir çevre faciası da yarattı. Bu çevre faciasının sonuçlarını da önümüzdeki günlerde göreceğiz.
Onun için bu ülkenin belediyelerden başlayarak önce yerel yönetimlerde iktidarı Cumhuriyet Halk Partisi'ne, sosyal belediyecilik yapan belediye başkanı adaylarımıza, daha sonra da inşallah genel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partili bir cumhurbaşkanına ve özlenen Cumhuriyet Halk Partili bir yönetime devretmesini hedefliyoruz. Bu hedef için de kesintisiz çalışmaya devam edeceğiz.
Erzincan İliç'te yaşanan, maden sahasında yaşanan e, kazadan dolayı, kaza da denemez aslında, önlemsizlikten dolayı bunlar cinayettir bizim gözümüzde ama e, üzüntülerimi ifade etmek istiyorum. E, tabii doğduğumuz, büyüdüğümüz, eğitim gördüğümüz, çalıştığımız kentte şimdi belediye başkan adayı olarak bu kenti yönetmeye talip insanlardan biri olarak e, karşınızdayız. E, genç aday vurgusuyla e, öne çıktım. Bu konuda da birkaç şey söylemek isterim. Bu partide partinin bayrağını asan, broşürünü dağıtan, gençlik kollarına emek veren, bu okuldan yetişen gençler olarak bugün en önemli gördüğümüz sorumluluklara talip olduğumuz ve görevlendirildiğimiz bir dönemi de yaşıyoruz. Bu sadece Ankara'da gerçekleşmiyor. Biraz önce ilçe başkanlığımızda da ifade ettim. İzmir'de, Narlıdere'de, Çeşme'de, Muğla'da, Bodrum'da, Ordu'da, Altınordu'da, İstanbul'da, Tuzla'da, Avcılar'da sayabileceğimiz pek çok yerde bugün bu partinin okulundan yetişmiş gençler henüz otuzlu yaşlarında bu kentleri yönetmek için partimiz tarafından aday gösterildiler. Bu dönem gerçekten en çok bunun vurgusunun yapıldığı ve sayıca da fazla gerçekleştiği bir dönem oldu. Ben gençlere duyulan bu güvenden dolayı başta Genel Başkanımız olmak üzere Merkez Yönetim Kurulumuza, parti meclisimize de çok teşekkür ediyorum. Ee, Çankaya Başkanım da söylediği gibi herkesin gönlünde özel yeri olan bir kent, bir şehir. Çankaya'da Cumhuriyet'in kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün e, Cumhuriyeti emanet ettiği genç bir adayın Cumhuriyet'in ve devrimlerin kalesi olan e, Çankaya'ya aday gösterilmesinin de ayrıca anlamlı olduğunu düşünüyorum. Bizim göz bebeğimiz, bugüne kadar belediye başkanlarımız çok değerli hizmetlerde bulundular. Biz bu bayrağı devralacağız ve bayrağı devralan kişinin sorumluluğuyla bundan öncekilere göre daha fazla koşacağız, daha fazla ter dökeceğiz, daha fazla çaba göstereceğiz. Bunun sözünü hem il başkanımıza hem ilçe başkanlarımıza, bütün örgütümüze veriyorum. Ee, Sosyal demokrat belediyecilik anlayışıyla bugüne kadar yönetilmiş olan Çankaya'da bundan sonra da başarılı hizmetlere imza atacağımızı ve beş yıllık dönemin sonunda sadece bir belediye başkanının kendi başarısıyla değil, bunu bütün örgütümüzün, partililerimizin hepsinin sahipleneceği ve hepsinin gurur duyacağı bir sürecin sonu olarak görüyorum.
Çok önemli bir sürecin içindeyiz. Dünyada ve Türkiye'deki gelişmeler, ekonomi, ekonomideki daralmalar, siyasetteki radikalleşmeler önümüzde çok önemli bir imtihanın başlangıcını hep beraber yaşayacağız. Çankaya A K P'nin ele geçiremediği iki kaleden bir tanesi. Bir tanesi Cumhuriyet Halk Partisi, diğeri Çankaya ilçe. Çankaya ilçe Kuvayi Milliye'nin merkezi, Kemalistlerin karargahı, Kuruluşun ve Kurtuluşun Partisi'nin bütün proje ve programlarının, savaş taktiklerinin ve bütün ekonomik kalkınmanın planlandığı bir ilçe. Çok önemli belediye başkanları burada görev yaptı. Bugün de çok değerli Hüseyin kardeşimizi Çankaya Belediye Başkanı olarak Genel Başkanımız, M Y K'mız, parti meclisimiz karar verdi ve atandı. Çankaya'da herkes belediye başkanı olmak ister. Çankaya'da herkes siyaset yapmak ister. Çünkü çok önemli bir ilçe. Ayrıca yirmi beş tane belediye başkan aday adayımız vardı. Onlar da mücadele sürecinde sakin, sükunetli, parti terbiyesine uygun ve partiye olan bağlılıklarını her zaman göstermiş arkadaşlarımızdı. Parti içinde çok önemli görev yapan arkadaşlarımız da vardı. Artık bu arkadaşlarımız da bizimle kol kola girerek çok önemli bir mücadelenin içine gireceğiz. Çankaya ilçe, Çankaya İlçe Belediye Başkanlığı için siyaset yapmıyor. Bizim hedefimiz, her yerde söylüyorum, bir kere daha söylüyorum. Hüseyin Can kardeşimiz Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı almak için buradaki oyları yetmiş dört nokta üçü seksenlere çıkartmak için mücadele edecek. Örgütüyle kadın kolları, gençlik kolları ve diğer dışarıdaki ilçe başkanlarımız ve örgüt emekçilerinin katkılarıyla çok uzun bir mücadeleyi yürüteceğiz. Tek adam rejiminin hüküm sürdüğü, yasama, yürütme, yargının ele geçirildiği, kamu kurumlarının işgal edildiği, açlığın, yoksulluğun, umutsuzluğun kol gezdiği, belirsizliğin had safhada olduğu bir siyasal iktidara karşı siyaset dilimizi halkın tüm güçlerini birleştirecek, onları yan yana getirecek, toplumsal muhalefet ve cepheyi genişletecek ve A K P rejimine karşı sadece yerel yönetimleri kazanmak için değil, önümüzdeki siyasal mevzileri de ele geçirmenin altyapısını oluşturacak büyük bir kampanyanın içinde olacağız. Bunu başaracak güç ve yeteneğimiz var. Buradaki arkadaşlarımız ve buradaki olmayan partililerimizle beraber İnşallah Cumhuriyet'in tüm kurumlarını yeniden Kemalist ve sol bir çizgiye getireceğiz.
Beni bu göreve layık gören başta genel başkanımıza, il başkanımıza, ilçe başkanıma ve yöneticilerine ve Sayın Mansur Başkan'a teşekkürlerimi ileterek başlamak istiyorum. Bugün aday aday olarak geldik buraya, aday olarak geldik. İnşallah bir daha gelişimizde başkan olarak geliriz ve çalışacağız, başaracağız.
Biz Sincan olarak iki üç aydır çalışmamızı yapıyoruz. E, Sincan'da bizim için, e, Cumhuriyet Halk Partililer için mücadelenin başkentidir. Cumhuriyet Halk Partililer mücadeleyi sever. Sonuna kadar mücadele edecektir.
Çubuk biliyorsunuz siyasetin özellikle Cumhuriyet Halk Partisi gibi bir partinin zor başaracağı bir yer. Biz bunu başaracağız. Özellikle Can Başkanıma çok büyük bir ilgi var, alaka var. Şimdiye kadar e, yükselttiğimiz yüzde on yedilerde kadar yük-, yükselttiğimiz oy potansiyelimizi e, Can Başkan'la tahmin ediyorum yüzde otuz otuz beş civarına çıkaracağız. Şimdiye kadar geçmişteki ittifakla girdiğimiz, İYİ Parti ittifakıyla girdiğimiz yerel seçimlerde iki tane meclis üyeliği kazanmıştık. Bu seçimde en az beş tane meclis üyeliği bekliyoruz. Ayrıca e, çeşitli adaylardan, Refah Partisi'nin adayından ve Büyük Birlik Partisi'nin adayından da AK Parti'nin oylarını böleceğini tahmin ediyoruz. Aradan sı-, sıyrılma şansımız da bayağı var.
E, bizlerin en önemli amacı e, adil bir şekilde yönetilen, mutsuzluktan arındırılmış, eşit yönetildiği hissiyatıyla tatmin edilmiş insanların mutlu mesut yaşadığı, sağlıklı yaşadığı kentlere yönetici olmak. E, sonuç itibariyle e, bizim amacımız, en büyük projemiz insan. Yaptığımız yatırımın menşei ve menbaı da insan, kaynağımız da insan. Dolayısıyla bu e, durumu bilince çıkardığımız için de e, işin açığı e, Çubuk'ta da, Akyurt'ta da, Sincan'da da tıpkı Çankaya'da olduğu gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin mevzilerini, Türkiye'de vatansever ve halkçılığın bir araya geldiğinde e, nelerin başarılabileceğine dair fikriyatın tüm e, vatandaşlarımızın zihninde oluşması için çaba göstereceğiz. İşin açığı e, Çubuk'ta çok yakın zamanda e, önemli e, mevziler elde etti Cumhuriyet Halk Partisi.
E, biz bu mevziyi daha ileriye götürmek istiyoruz. E, en büyük amacımız bin dokuz yüz yetmiş dört seçimlerinde Altıok bayrağını dalgalandırdığımız Çubuk'ta yeniden Cumhuriyet Halk Partisi'nin Altıok'un bayrağını dalgalandırmak ve e, Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazanamayacağını hissettirecekleri hiçbir yerin olmadığını tüm yol arkadaşlarımıza göstermek istiyoruz.
Akyurt'ta ilçe başkanı olarak atandığım e, iki bin yirmi yılından itibaren e, Akyurt'umuzda bir enkaz teslim aldık ve o enkazı biz şu an e, saygınlığı olan, e, ivme kazanmış bir ilçe haline getirdik. E, o yüzden e, şu an bu kadar bu birikimi, bu güzelliği sosyal demokrat bir belediyecilikle taçlandırmak için yola çıktık. E, bu anlamda e, en büyük destekçilerimden bir tanesi Sayın İl Başkanımıza huzurlarınızda çok teşekkür etmek istiyorum ve e, İl Kadın Kolları Başkanımıza özellikle. İnşallah bir kadın olarak e, zorluklar yaşadığımız, e, taşra dediğimiz ilçemizde e, inşallah altı oku o e, belediye binasının en tepesine, e, en tepesinde andıracağız.